Bizim bölgemizde Kocasinan'da Kayseri'deki yapılan tarımın yüzde yirmisi, yaklaşık olarak yüzde yirmisi bizim bölgemizde yapılıyor. Hem hayvancılık noktasında hem ziraat noktasında. Ay çekirdeğinin, buğdayın, arpanın, aklınıza ziraat adına ne geliyorsa bunların hepsi çiftçi olarak sizler ekiyorsunuz, sizler dikiyorsunuz, sizler üretiyorsunuz. Ve üretmiş olduğunuz ürünlerin de bizim açımızdan daha bereketli, daha kesenize fazlaca katkı sağlayacak şekilde ürünler olması için çabalıyoruz. İnşallah bundan sonrasında sizlerle beraber harekete geçireceğimiz projelerle Kocasinan bölgesindeki ziraatla uğraşan, tarımla uğraşan, hayvancılıkla uğraşan çiftçi kardeşlerimizin ektiği, diktiği ürünlerin, yapmış olduğu hayvancılığın daha bereketli olmasını diliyoruz. Biz de elimizden geldiğince bu ürünlerin sizler açısından ekonomik olarak daha fazlaca değer üretecek ürünler olması için çalışıyoruz. Siyez buğdayı da bunlardan bir tanesi. İnşallah bundan sonrasında siyez buğdayı bizim bölgemizde yetişen bir ürün, Kocasinan'da tanınan bir ürün haline gelecek. Bundan sonrasında da sizler inşallah daha fazlaca ekonominize, kesenize kazanç sağlamış olacaksınız. Hep birlikte Kocasinan'ımızda yaşayan herkesin hayatına dokunarak, hayatlarını değerli kılarak, işlerini daha güzel yapabilir, daha bereketli yapabilir hale getirmek için Kocasinan Belediyesi olarak çalışıyoruz.